Merhaba çocuklar. Biliyorsunuz artık sonbahar mevsimi geldi. Ben de üşüdüm, şapkamı taktım. Bakın burada neler var? Palamutlar var. Aynı zamanda çizgi çalışmalarımız var. Bugün şarkıyla çizgi çalışmalarını birleştireceğiz. Evet, doğru tahmin ettiniz. Bugünkü şarkımız Neşe Palamudu. Şimdi çizgi çalışmasıyla Neşe Palamudunu nasıl birleştireceğimizi öğrenelim. Önce sözlerle çizgi çalışmalarının nasıl birleşeceğini anlatacağım. Sonra şarkı kısmına geçeceğiz. Bugün çocuklar parmağımızla bu çizgi çalışmalarının üzerinden geçmemiz gerekiyor. Aa, bunlar zaten derste öğrendiklerimiz. Bizim için çok basit değil mi? Aynen öyle. Peki şarkı sözleriyle nasıl birleştiriyorum onu göstereceğim. Rüzgar esti, dal sallandı, sincaplar saklandı. Dalda birkaç yaprak kaldı, her taraf sarardı. Şarkının tamamını şarkının sözlerini söylerken işte bu şekilde birleştireceğim. Hadi bakalım şarkıyla deneyelim bir de. Hadi bakalım hep beraber söyleyelim. Neşe Palamutları. Rüzgar esti, dal sallandı, sincaplar saklandı. Rüzgar esti, dal sallandı, sincaplar saklandı. Dalda birkaç yaprak kaldı, her taraf sarardı. Dalda birkaç yaprak kaldı, her taraf sarardı. Palamut, palamut, palamutlar canlandı. Palamut, palamut, palamutlar canlandı. Hop hop hop. Bir neşe palamudu, iki neşe palamudu, üç neşe palamudu zıplıyor. Bir neşe palamudu, iki neşe palamudu, üç neşe palamudu zıplıyor. Bir neşe palamudu, iki neşe palamudu, üç neşe palamudu zıplıyor. Bir neşe palamudu, iki neşe palamudu, üç neşe palamudu zıplıyor. Teşekkürler. Ben çok eğlendim. Peki ya siz?